Mecliste gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun polis ifadesi ortaya çıktı. Darp edildiğini kaydeden Gergerlioğlu, ibadet ve ifade özgürlüğünün de engellendiğini kaydederek şikayetçi oldu. Serbest bırakıldıktan sonra Ankara'daki Nevruz kutlamalarına katılmak isteyen H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu alana sokulmadı. Bunun üzerine telefonla halka seslenen Gergerlioğlu, "Aramıza engeller koyabilirler ama biz halkların vekiliyiz." dedi. Gergerlioğlu'nun gözaltına alınmasına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak izin verdiğini belirten Mustafa Şentop, milletvekili sıfatı taşımayan bir kişinin meclisi eylem alanı olarak kullanmaya kalkması kabul edilemez dedi. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun mecliste gözaltına alınmasına tepki gösteren C H P İstanbul Milletvekili Cihangir İslam, AK Parti yirmi sekiz Şubat zihniyetinin aparatı bir partidir. Bu sürecin değişmeyen öznesi de küçük ortak M H P'dir dedi. Diyarbakır'daki Nevruz kutlamalarında Gergerlioğlu'nun gözaltına alınmasına ve İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine bu iktidar darbecidir sözleriyle tepki gösteren H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, alanda toplanan yüz binlerce insanı işaret ederek H D P budur, kapatmaya gücünüz mü yeter dedi. Yargıtay Eski Yüksek Seçim Kurulu ve Yargıtay üyesi İbrahim Zengin'e başka yüksek yargı mensuplarıyla irtibatlı olduğu, yargısal kararlarla ilgili çelişkili durumlarda fikir verdiği, asker olan ve darbeden beraat eden oğlunun ceza aldığı gerekçesiyle verilen on iki yıl hapis cezasını onadı. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesini derin hayal kırıklığı olarak nitelendiren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, karar kadına yönelik şiddete son verilmesine çaba gösteren küresel hareket için cesaret kırıcıdır dedi. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmesinden üzüntü duyduklarını belirten Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, karar Türkiye'de kadın ve kız çocuklarının korunması ve temel haklarından ödün verme riski taşımaktadır dedi.